Bugün Makao'dan ayrılarak Filipinlere uçuyorum. Önce başkent Manila'ya, ardından da Iloilo şehrine geçeceğim. Rusya'dan Makao'ya kadar olan yaklaşık 2 aylık bir gezinin ardından Filipinler'de bir ay kadar kalarak biraz dinlenmeyi planlıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugünkü durak Filipinler, Iloilo. Güneydoğu Asya'nın Batı Pasifik Okyanusu'nda ada ülkesi olan Filipinler, irili ufaklı 7000'den fazla adadan oluşmaktadır. 340 bin kilometre karelik yüz ölçümüne 2024 yılı itibariyle yaklaşık 115 milyon nüfusu sığdırmaktadır. Deniz aşırı komşuları kuzeyde Tayvan ve Çin, batıda ise Vietnam'dır. Filipinler 2015 istatistiklerine göre Asya'nın en kalabalık 8. dünyanın ise 13. ülkesidir. Hatta 12 milyon kadar Filipinlinin yurt dışında yaşadığı tahmin edilmektedir. Bu yönüyle Filipinler, dünyanın en büyük diasporasına sahip ülkelerden bir tanesidir. Filipinler korkunç cezaevleriyle bilinen bir ülke. Güneydoğu Asya'daki en tehlikeli şehirler sıralamasında Filipinler'den birçok şehir genellikle üst sıralarda yerini almaktadır. Filipinler, cari fiyatlara göre 2024 yılı itibariyle 196 ülke arasında dünyanın 33. büyük ekonomisi olmasına rağmen yine 2024 yılı itibariyle kişi başına düşen 4079 dolarlık milli gelir ile bu alanda 128. sırada yer almaktadır. Dolayısıyla ciddi derecede yoksulluk yaşanmaktadır ve bunun karşılığı da suç olarak geri dönmektedir. Her ne kadar Filipinler'de bulunduğum sürede bir sıkıntı yaşamasam da burayı ziyaret edecek herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Kimseyi korkutmak istemem ama burada özellikle turistleri kaçırıp fidye isteyen gruplar olduğundan bahsediyorlar. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama buradaki güzelim plajları bomboş gördükçe ister istemez bir acaba diyorum.
Filipinler'de neredeyse tüm sokaklar cıvıl cıvıl. Biz 90'lar neslinin yaşadığı çocukluğu hatırlatıyor. Burada dikkatimi çeken diğer bir detay, hemen hemen herkes İngilizce konuşabiliyor. Dolayısıyla çocuklarla bile iletişim kurabiliyorum. Genelde utangaçlar, darlamıyorlar. Sorduğun soru kadar konuşuyorlar. Gün batımını izlemek üzere deniz kıyısına gidiyorum. Genellikle bu tarz suyun üzerine inşa edilmiş kazık evleri Asya'da küçük kasabalarda görürken Filipinler'de şehirde görüyorum. Bu tarz evler önceki nesiller boyunca sellere ve hayvanlara karşı korunabilmek için inşa edilmiş. Aynı zamanda hırsızlıklara karşı bir önlem olarak da kullanılmış. Ayrıca balıkçılığı kolaylaştırıyor ve temiz suya yakın olmalarını sağlıyor. Bunun yanı sıra bir de tuvalet olayını kökten çözüyor. Yani öyle tesis atmış falan filan yok. Ertesi sabah Iloilo'dan ayrılarak Guimaras adasına doğru yola çıkıyorum. Birkaç aktarmanın ardından feribotun kalkacağı limana ulaşıyorum. Feribot yolculuğu 20 dakika kadar sürüyor ve Guimaras adasına ulaşıyorum. Ardından San Lorenzo bölgesine gitmek üzere bir taksi buluyorum ve yarım saatlik yolculuğun ardından güneşin batışına doğru kalacağım hostele ulaşıyorum. Burada bir hostele geldim. Kimse yok ama ortam mükemmel. Giriş yaptığım sıra o görevli dedi şu deftere bilgilerini yaz. Deftere bir baktım 20 kişinin falan ismi var ve ilk, yani listede ilk olan kişi yaklaşık bir ay önce giriş yapmış. Yani şu güzelim ortamda bir ay içerisinde yaklaşık 20 civarı kişi konaklamış. Buradaki ortam beklediğimden çok daha güzel. Filipinler'de günlük sadece 5 dolara böyle denize sıfır bir yerde kalabileceğimi görmüş oluyorum. Hemen yanımızda bir hostel daha var. Ancak etrafta otel çalışanları haricinde hiç kimse yok. Her şey dahil günlük yaklaşık olarak 20 dolar harcayarak burada oldukça keyifli vakit geçiriyorum. En son böylesine ucuz bir tatili Kamboçya'da yapmıştım. Güneydoğu Asya'da deniz tatili yapılabilecek gerçekten çok uygun noktalar mevcut. Eğer yarın bir gün buralar keşfedilir ve güvenli hale getirilirse dünyadaki turizm sektörü için muhtemelen önemli bir tehdit olacaktır.
Daha fazla oda yapmak gibi bir amaçları olmamış, boğuluyormuşsun gibi hissettirmiyor. Dağınık bir şekilde inşa edilmiş ve muhtemelen planlama bile yapılmamış. Odalar tek ya da çift kişilik olacak şekilde. Hepsinin kendisine ait banyosu mevcut. Hostelde ayrıca mutfak ve market var. Dışarıdan herhangi bir şey getirmenize ihtiyaç kalmıyor. Sadece akşamları sıkıntılı. Yapacak hiçbir şey yok. Zifiri karanlık. Bir de börtü böcek çok oluyor, ona dikkat. Guimaras'ta geçirmiş olduğum 3 harika günün ardından Negros adasına gitmek üzere yeniden yola çıkıyorum. Feribot yolculuğum 2 saat kadar sürüyor ve Filipinler'in 4. büyük ve 3. en kalabalık adası olan yaklaşık 5 milyon nüfuslu Negros'a ulaşıyorum. Hiç vakit kaybetmeden bir taksiye atlıyor ve 2-3 gün konaklayacağım La Granja kasabasına geçiyorum. Böyle ufak tefek yerler gezmenin tadı çok başka oluyor. Böyle bir bilinmeze gidiyorsun ve onun sonunda ne var bilmiyorsun falan ya, o çok heyecanlı. Hele hele otostop çektiğim sıralar adam nereye gittiğimi sorduğunda böyle adama sen nereye gidiyorsan ben de oraya gidiyorum demek var ya, bak o efsane. Anlatırken bile mest oluyorum. La Granja kasabasına güneşin batmasına yakın, belki de en güzel zamanında ulaşıyorum. Negros adası tehlikeli volkanları, ıssız plajları ve şifalı kaplıcalarıyla ünlü bir ada. Kimilerine göre siyah volkanik kayalıklardan dolayı, kimilerine göre ise yerli siyahi nüfus adanın Negros olarak adlandırılmasına neden olmuş. Filipinler'de bulunan 7000 civarı adadan 2500 kadarının ismi bile yoktur. Negros adası Filipinler'de yabancı yerleşik nüfusun en yoğun yaşadığı noktalardan da bir tanesidir. Bu nüfusun çoğunluğunu Amerikalılar ve Avustralyalılar oluşturmaktadır.
Burada şu şekil bir hostelde kalıyorum. Diğer odalarda öğrenciler kalıyor. Neredeyse herkes yerli. Ancak iletişim kurabiliyoruz. Hatta buraya oldukça yakın bir noktada havai fişek gösterisinin olacağını öğreniyorum ve hemen yola çıkıyorum. Biraz geç kalmış olsam da Hristiyanlar için oldukça öneme sahip One Day at a Time şarkısını söyledikleri sıra yetişiyorum.
One day at a time, seek Jesus. At awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning.
Open.
Once again, ladies and gentlemen, welcome to the Christmas Festival of Lights and Music, only here at the city of La Carlota. For everyone in La Carlota. Right now, to give us the performance right here on stage, aton palakpakan as they grace us with their energy, the La Carlota City Dance Community.
Programın ardından hostele geçiyorum ve ertesi gün Kanlaon Dağı'nda yürüyüşe çıkıyorum. Kanlaon aktif volkanı Negros Adası'nın en yüksek noktası olup yaklaşık 2465 metre yükseklikte yer almaktadır. Volkan, Filipinlerin en aktif yanardağlarından biridir. Son 40 sene içerisinde 30 kere patladığı söylenmektedir. 1996 yılındaki büyük patlamada zirveye tırmanan dağcıların bir kısmı hayatını kaybetmiştir. Bu anlattıklarım korkutucu gelmesin. Burada insanlar volkan gerçeğiyle yaşamaya alışmışlar ve önlemlerini almışlar. Yani endişelenecek bir şey yok. Burada çok güzel yürüyüş yolları ve şelaleler mevcut.
Filipinlilerin sıcakkanlılığını Latin Amerikalılara çok benzetiyorum. Oldukça güler yüzlü ve sevecen insanlar. Fakir olmalarına rağmen eğlenmeyi biliyorlar ve Latin Amerikalılar gibi her sene birçok festival düzenliyorlar. Bu insanları seviyorum. Sıcak ülkeler böyle. İnsanları fakir ve sevecen. Soğuk ülkeler ise varlıklı ve mesafeli. Neredeyse tüm günü Kanlaon bölgesine geçirdikten sonra akşam üzerine doğru La Granja'ya geri dönüyorum. Burada nereye gidersem gideyim her yerde kızarmış tavuk satılıyor. Bunun yanı sıra ızgara seçenekleri de sunuyorlar. Öyle ki bazen konumlarını çıkardıkları dumandan buluyorsunuz. Birçoğunda oturup yiyebileceğiniz masalar mevcut. Küçük bir kısmı ise sadece paket servis çalışıyor. Burada nereye gidersem gideyim fiyatlar hemen hemen aynı. Yani olsa olsa %10 falan fark ediyordur. Ancak işletmeler genellikle böyle büyük tabelalara fiyatları asıyorlar ya da size menü falan getiriyorlar. Yani görüyorsunuz, sipariş etmiş olduğunuzda ne ödeyeceğinizi önceden biliyorsunuz. Dolayısıyla hesabı ödeyeceğiniz sıra sürprizlerle karşılaşmıyorsunuz. Ertesi gün La Granja'dan ayrılarak Sipalay bölgesine doğru yola çıkıyorum. Sipalay'a direkt otobüs yok. Önce La Carlota kasabasına gitmem, oradan da otobüse binmem gerekiyor. Yağmur çamur derken Sipalay'a ulaşmam akşam üzerini buluyor. Sipalay, Negros Adası'nın en turistik noktalarından bir tanesi. Çok güzel plajlarının olduğunu söylediler. Hatta bunu söyleyen kişiye sordum. Ne açıdan güzel dedim. Bana kalırsa çünkü bütün plajlar güzel. Çocuk bir duraksadı şöyle. Kalabalık oluyor dedi. O kadar.
Sipalay merkezde bir beach'e gidiyorum. Bu plajda şezlong ve şemsiye görmedim. İşletmeler masa ve sandalye sağlıyorlar. İçeceklerin fiyatı 1-2 dolar. Bir şeyler atıştırmak isterseniz 3-4 dolar. Bir öğün yemek ise ortalama 5-6 dolar. Masa ve sandalye için ise herhangi bir ücret istenmiyor. Burada biraz vakit geçiriyorum. Su oldukça sıcak. Hemen derinleşmiyor. Filipinler ucuza tatil yapılabileceğini bana bir kere daha gösteriyor. Benim tahminim eğer yıllık izinler böyle 20-25 gün kadar olsaydı muhtemelen dünya deniz tatili için Güneydoğu Asya'ya akardı. Ancak yıllık izinler bir hafta 10 gün olduğu için, yani 7 günlük bir tatilin bence insanlar 2 gününü uçakta geçirmek istemiyorlar. Ayrıca mesafeden dolayı uçak biletleri de cabası. Dolayısıyla buralar bomboş kalıyor. Ertesi gün Sugar Beach'e gitmek üzere yola çıkıyorum. Sipalay'dan 15 dakika kadar sürüyor. Ortam oldukça sakin görünüyor. Sadece 3-5 insanla karşılaşıyorum. Sahilin hemen dibinde, ormanın içerisinde saklanmış oteller mevcut. Konaklama hizmetinin yanı sıra restoran olarak da hizmet veriyorlar. Kartpostallık görüntülere drone'u biraz kaldırınca ulaşıyorum. Bu kadar uzaktan bile harika görünüyor. Burada geçirmiş olduğum harika bir günün ardından Sipalay'a geri dönüyorum. Sugar Beach'i asla unutmayacağım. Sadece burada çekmiş olduğum drone görüntüleriyle ayrı bir içerik hazırlayabilirdim. O kadar harikaydı. Sipalay'da geçirdiğim 3 günün ardından biraz daha güneye iniyor ve Bayawan kasabasına geçiyorum. Burada tesadüfen ormanın içerisinde bir aile işletmesi olan hostel keşfediyorum. Benden başka hiçbir müşterisi yok. Burayı bulabilmiş olmama kendileri bile çok şaşırıyorlar. Burada 3 gün kadar kalmayı planlıyorum.
Hostel şehrin biraz dışında kalıyor ama burada herkes taksi şoförü gibi. Yani 50 sent veriyorsun, 5-6 kilometre falan gidiyorsun öyle. Ertesi gün şehir merkezini gezmek üzere yola çıkıyorum. Bayawan yaklaşık 120 bin kişinin yaşadığı 70 kilometre kare yüz ölçümüyle Negros Adası'nın en büyük vilayeti konumundadır. Burada zamanında bir rahip ile yerliler arasında çıkan tartışma büyümüş ve bir ayin sırasında yerlilerden birinin rahibe mızrak fırlatarak öldürmesiyle sona ermiştir. Bayawan isminin kökeni bu olaya dayanmaktadır. Bayaw yerlilerin dilinde kaldırmak demekmiş. Yani kaldırmak derken mızrağı kaldırıp rahibe fırlatıyor ya, rahibin ölümünden önceki harekete atıf yapılıyor. Negros Adası'nda geçirmiş olduğum yaklaşık 10 günün ardından Bohol Adası'na doğru yola çıkıyorum. Bohol, Guimaras ve Negros adalarına kıyasla oldukça popüler bir ada. Özellikle de çikolata tepeleriyle. 30 ila 50 metre arasında değişen, mevsimine göre kahverengine dönüşebilen 1268 tepe hayal edin. Bu tepelerin nasıl oluştuğuna dair kesin bir bilgi yoktur. Ancak farklı farklı efsaneler mevcuttur. Bohol'de görülmesi gereken diğer bir nokta Tarsier Koruma Alanı. Bu bölge dünyanın en küçük primatı olan Tarsier maymunlarının görülebileceği bir nokta. Aynı zamanda da Habitat Araştırma Merkezi olarak görev yapıyor. Öncelikle Tarsier'lara dair bilgilendiriliyoruz ve ardından doğal ortamlarında görebilmek için rehber ile birlikte ormana giriyoruz. Bohol Adası'nda günler daha yoğun geçiyor. Burada yapabilecek daha fazla seçenek var. Bunlardan bir diğeri de Alicia Panoramik Parkı. Bölge biraz zorlayıcı. Dolayısıyla yalnız başınıza gitmenize izin verilmiyor. Yaklaşık yarım saatlik yürüyüşün ardından deniz seviyesinden 400 metre yüksekliğe ulaşan tepelere ulaşıyorum. Sanırım bu mükemmel bölge henüz tam olarak keşfedilmemiş. Çikolata tepelerinde yüzlerce insanla karşılaşıyorken burada ancak bir avuç insanla denk gelebiliyorum.
Ertesi gün böyle bir yerde uyanıyorum. Bohol adasında fiyatlar kısmen daha pahalı. Ancak buna rağmen hala oldukça cazip. Günlük konaklamaya 10 dolardan fazla verdiğimi hatırlamıyorum. Çünkü Filipinler milli gelirin yaklaşık %60'lık kısmını hizmet sektöründen karşılıyor. Yani çok fazla seçenek, dolayısıyla çok ciddi bir rekabet mevcut. Asgari ücretin 2024 yılı itibariyle günlük yaklaşık 12 dolar olduğu ülkede böyle bir yerde günlük 6 dolar kalmak oldukça normal olabiliyor. Motor kiralamanın bedeli günlük 6-7 dolar kadar. Eğer motoru 4-5 günlük kiralamak isterseniz tahminim 5 dolara kiralayabilirsiniz. Öğleden sonra Cebu'ya geçmek üzere yola çıkıyorum. Filipinler'deki günlerimin artık yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Cebu'ya geldiğim gibi bir motor kiralıyor ve Oslob bölgesine balina köpek balıklarını görmeye gidiyorum. 3 gün kadar bu bölgede konakladıktan sonra önce Tayland'a, oradan da Laos'a geçeceğim. Cebu, 1 milyondan fazla kişinin yaşadığı bir şehir. Kendi limanı, havaalanı olan, her gün gemilerin gelip gittiği, uçakların inip kalktığı baya baya büyük bir şehir. Bu yüzden burada hiç vakit kaybetmeden Oslob'a geçiyorum. Oslob'a yolculuğum motorla yaklaşık 3 saat kadar sürüyor ve Oslob'da bu sevimli hostele yerleşiyorum. Burada bir günlük konaklamanın ardından ertesi sabah erkenden balina köpek balıkları turuna gidiyorum. Buraya genellikle Cebu'dan günübirlik turlar düzenleniyor ve bu turlarla gelinmesi durumunda sabah 4 gibi yola çıkılarak 7 gibi burada olunması gerekiyor. Tur öncesi her ekibe ayrı ayrı bilgilendirme yapılıyor ve ardından sandallara geçiyoruz. Sandallar iki sıra halinde arka arkaya diziliyor ve balina köpek balıkları rehberler tarafından beslenerek tüm sandalların önünden geçecek şekilde yönlendiriliyor. Boyları 4 metreye kadar ulaşabilen bu canlılara kesinlikle dokunulmaması gerekiyor.
Tur en fazla yarım saat sürüyor. Yelekler sandala binerken zorunlu ancak sonrasında çıkarabiliyorsunuz. Ben herhangi bir korku hissetmedim ta ki ayağım hayvana değene kadar. Yani her ne kadar bugüne kadar bir saldırı olmadığını bilsem de, yani üzerimde bunun rahatlığı olsa da o ayağımın değdiği an evet biraz sıkıntılıydı. Tayland'a gitmeden önce bu küçük beldede 2 gün dinleniyorum ve ardından havalimanına gitmek üzere Cebu'ya doğru yola çıkıyorum. Yol üzerinde bir noktada tribünleri andırırcasına müthiş bir uğultu geliyor ve ne olup bittiğine bakmak istiyorum. İlerleyen kısımdaki görüntüler rahatsız edici olabileceğinden dolayı hassas takipçilerimin bu bölümü ileriye almalarını tavsiye ediyorum. Tesadüfen horoz dövüşlerine denk geliyorum ve Filipinlileri daha önce hiç görmediğim kadar motive olmuş görüyorum. Önce bahisler toplanıyor, ardından horozlar dövüşe hazırlanıyor. Horozların ayağında bıçak var ve bu bıçak rakibe denk geldiği an öldürüyor. Dolayısıyla dövüş esnasında gidişat her an değişebiliyor. Dövüşler ortalama 30 saniye sürüyor. Ardından seri bir şekilde diğer dövüş için bahisler toplanıyor ve bu süreç tekrarlanıyor. Ben bile bazı yerlerde heyecanlandım. Hatta sırtımda çantayla yarım saat dikelmişim, farkında değilim. Normalde 10 dakikada yorulurum. Filipinler günlerimin sonuna doğru geliyorum. Motoru teslim ettikten sonra Tayland'a gitmek üzere havalimanına geçiyorum. Burası Kamboçya ayarlarında tatil için tam bir fiyat performans ülkesi. Muhtemelen Türkiye'de sadece yaşayarak, burada gezerek yaşadığımdan daha fazla para harcardım. Öyle bir ülke. Kendisi ucuz ancak gelmesi masraflı. Herkese tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.